Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle beraber ikinci video ile karşınızdayım. Bu derste React'ta geliştirme yapabilmemiz için gerekli kurulumları sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bir IDE'ye ihtiyacımız var, bir geliştirme ortamına, bir de Node.js ihtiyacımız var. Bu Node paketlerini falan indirip React uygulamamızı geliştirebilmemiz için. Ben daha önceden bilgisayarımı indirmişim. O kadar tembelim ki denetim masasından kaldırıp tekrar indirmeye çok üşeniyorum. Sizlere ama anlatacağım. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir React uygulaması geliştirmemiz için bizim ihtiyacımız olan bir geliştirme ortamına ihtiyaç var. Şu an sektörde birçok insan Visual Studio Code kullanıyor. Ben de Visual Studio Code kullanıyorum. Ama Atom, Sublime Text falan editörlerinde kullanabilirsiniz. Ama ben bu derste, bu eğitim serisinde VSCode kullanacağım arkadaşlar. Buradan girin, Visual Studio Code indir yazın. Buradan işletim sisteminize göre Windows seçip, ben Windows kullanıyorum şu anda. İndirin arkadaşlar. Next, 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 hızlı bir şekilde kurulumu gerçekleştirin. Vallahi üşeniyorum hani denetim masasından kaldırıp tekrar indirmeye. Bunu siz yapın arkadaşlar. Daha sonra Visual Studio Code'u indirdikten sonra React'teki arkadaşlar o kullanacağımız kütüphaneler, yapılar Node paketlerinin içerisinde, Node modüllerinin içerisinde bunun bağımlı olduğu kütüphaneler hem projenin çalıştırılabilir, yürütülebilir olması hem de daha sonra proje geliştirirken ihtiyacımız olan yeni paketler, kütüphaneler, ikonlar, router DOM'lar falan bunların hepsini indirebilmemiz için Node modülünü, Node.js'i indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Direkt Node.js yazın, XT'ye girin. Burada download Node.js var. Önerilen versiyon, bütün kullanıcıların, çoğu kullanıcının kullanıldığı versiyon bu. Bunu buradan tıklayın abi. Bu seri seri indirsin. Aynı şekilde next, next, next diyerek kurulumu gerçekleştirin. Çok basit zaten kurulumu. Node.js'in kurulumunun testini yapabilmek için ya indirildi mi indirilmedi mi bir problem var mı demek istiyorsanız da arkadaşlar bir terminal açın. Buraya gelin. Node-v yazın. Node.js kurulduysa arkadaşlar burada bir versiyon çıkacaktır. Benim şu an kullandığım versiyon 16.18.0 versiyonu. Bu Node'un içinde de npm de var arkadaşlar. Npm de bu Node Package Manager aslında. Bu Node paketlerini yöneten, yeni yeni Node paketleri indirmemizi sağlayan yapı arkadaşlar. Bunun da versiyonuna bakabilirsiniz. Zaten Node'u kurduğunuzda npm de onunla beraber kurulu olarak geliyor. Ama dilerseniz ikisini de böyle ayrı ayrı kontrollerini gerçekleştirebilirsiniz. Yani benim makinemde şu anda Node.js kurulu demek. VS Code'umu da kurdum. Artık React geliştirmeleri yapabiliriz. Şimdi bu iki kurulumu gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar buradan geleceğim, VS Code'umu açacağım. Şimdi ben şuraya geldim.
React dersleri Workspace adında bir tane klasör oluşturdum kendime. Açacağım bütün projeleri bunun içerisinde toplayacağım ve yarın 100. videoyu çektiğimde bu workspace'i sizle paylaşacağım ki kaynak kodları da sizin de benim de elimde olsun arkadaşlar. Siz de temiz bir klasör açın. Daha sonra Visual Studio Code'u açın arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağımız şey şu olacaktır. File'dan Open Folder diyeyim. Masa üstünden şuradan React dersleri Workspace'imi seçtim. Ve Select Folder diyerek bu folder'da açılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz buradan New Folder diyerek yeni bir klasör. O klasörün içerisine dosyalarımızı oluşturabiliriz. Bunları zaten oluşturacağız. Şu an zamanı değil. Şimdi ben Visual Studio Code'u ilk defa indiren arkadaşlar için bazı faydalı eklentiler var. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Hayat kurtaran, hızlı kod yazmanızı sağlayan güzel eklentiler arkadaşlar. Şimdi buradan Manage ayarlar kısmına gelin. Şuradan Settings var. Settings'e de geleceğim. İlk başta paketleri kuralım. Buradan Extensions bölümüne gelin arkadaşlar. Eklentiler. Kapatayım, kafanız karışmasın. Şimdi burada kuracağınız şu eklentiler var arkadaşlar. Simple React herhalde. Aynen. Bakın şuradaki Simple React Snippets'lar var. Peki Enes bu ne sağlıyor? Bakın gördünüz mü? IMR yazdı. Import otomatik geliyor arkadaşlar. Şuradaki importları hızlı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Başka bir güzelliği var mı? Biraz daha aşağılara iniyorum. Bu komponentlerin hazır komponentleri ortaya çıkarıyor. İşte belirli daha hızlı class'a göre aramalar yaptırıyor. Birçok faydası var. Ben bunu çok kullanmıyorum. Bir tane daha eklentim var. İkisini de indirteceğim size. Ama şu importlar yarın bir gün canınızı çok sıkıyor arkadaşlar. Çünkü bir sayfa içerisinde belki de 50 tane 60 tane import yapıyorsunuz en az belki de yaptığınız projeye göre. Bu importları bul, ekle falan uğraştırıyor. Bu açıdan şu import özelliği snippet'ı çok güzel olmuş. Bunu indirin abi. Bu cepte kalsın. Bunu ben install yapıyorum. Bu kurulsun şimdiden. Şu an kuruldu. Bir de bizim React yazalım. Bir tane daha vardı ya çok sevdiğim benim. Aynen şu. ES7 React Redux React Native Snippets'ları. Ben bunu çok seviyorum. Harika bu. Arkadaşlar burada da olamaz. Bunun açıklaması falan yok mu ya? Features'ına girelim. Details. Bunu göstermemişler mi ya? Şaka gibi.
Göstermek istiyordum arkadaşlar. Şunu ben bir indireyim. Bu snippet'ın içerisinde de şöyle güzellikler var. Bir komponent oluşturduğunuzda arkadaşlar çok fazla, çok seri bir şekilde komponent yapısını oluşturabiliyorsunuz. Bazı mimarileri, komponent yapılarını işte rafc yazıyorsunuz, rfc yazıyorsunuz. Hızlı hızlı kod geliştirmenizi React'ta sağlıyor. Bu snippet'ı da indirin. Bunun detayları görünüyordu ama ya ben körüm göremiyorum. Bilmiyorum. Zaten derslerde cayır cayır kullanacağım arkadaşlar. Hiç problem yapmayın. Bu snippet'ı da indirin. Kısacası bu iki snippet React geliştirirken hızlı bir şekilde kodlarımızı tamamlanması, amele işinden bizi kurtaracak iki tane snippet arkadaşlar. Bu cebinizde kalsın. Ben bunu da indirdim. Burada uninstall yazıyor zaten. İndirildi. Bir tane daha var. Auto tag da herhalde o da. Auto rename tag arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunun da şöyle bir güzelliği var. Şimdi siz mesela bir A etiketi açtınız. Bu A etiketini açtığınızda şu etiketin başlangıcında bir değişiklik yaptığınızda bitişinde de değişiklik oluyor arkadaşlar. Bir üstten bir alttan tek tek zart zurt uğraşmaktansa bir yerden dokunduğunuz yapı onun bitişini de etkiliyor. Bu çok güzel. Çok seri ve hız kazandırıyor. Bunu da kurun. Ömrünüze bir yıl katar <laughs> bence bu. Ben kullanıyorum. Bu da güzeldir. Başka da şu anda önereceğim bir tane yapı extension yok. Bunlar yeterlidir diye düşünüyorum. Bir de benim derslerimde bir ara kullandığım şey vardı. Panda diye bir tane editör, Panda diye bir tane temam vardı. Birçok kişi bana bunu sormuş. Ya hocam hangi temayı kullanıyorsun falan. Ben Panda temasını indirmiştim arkadaşlar. Bu tema hoştu. Şöyle bir yapısı vardı. Şöyle bir renklendirme falan katıyor. Ama ben daha sonradan bundan vazgeçtim. Benim öyle çok pembeli, ponçikli şeyler gözümü alıyor. Ben daha çok böyle sade yalın bir adamım. O yüzden bu benim gözümü almaya başladı. Ama çok seven arkadaşlar var. Bu temada burada kalsın. Derslere başlarken bu temayla dersleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevenleriniz olursa buna da bir göz atın derim. Buradan bunu indiriyorsunuz. Enable yapıyorsunuz veya disable yapabiliyorsunuz. Son olarak bir şey daha göstereceğim. Burada extensionlarımızı hallettik. Settings bölümüne geldim. Burada yazımızın boyutunu ayarlayabiliriz. Hatta şöyle bir şey yapsam güzel olacak. Index.html açıyorum buraya. Ünlem koyuyorum arkadaşlar. Zaten HTML derslerinden biliyorsunuz bunları. Buraya geldiyseniz HTML'i biliyorsunuzdur. Buraya birkaç div atalım. Bunları şöyle koyacağım arkadaşlar. Şuradan settings bölümünden de yazı boyutlarınızı büyütebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şurada ayarlamalarınızı kendiniz yapın. Burada yazının tipi ne olsun? Ben Cascading Code TL'i kullanıyordum diye hatırlıyorum. Böyle bir yazı tipini seviyorum ben. Tavsiyemdir. Bunu kullanabilirsiniz.
Benim şurada sevdiğim bir özellik daha vardı arkadaşlar. Aynen şu. Word wrap. Şimdi bunu ben off yapıyorum. Tamam mı? Yarın bir kod yazacaksınız arkadaşlar. Böyle yan yana gidiyor kodlarınız. Eğer ki bulunmuş olduğunuz genişliği aşarsa dikkat ettiğiniz gibi aşağıda bir scroll çıkıyor. Ben bunu istemiyorum. Benim satırım şurada dolduktan sonra şu alanı taştıktan sonra yeni satırla kodlarım devam etsin demek istiyorum. Yan yana böyle fizana kadar gitmesin. Bunun için de arkadaşlar şuradaki Word Wrap'i on yapın. Bakın bunlar hayat kurtarıyor. Bunlar güzel özellikler. Ben sonradan öğrendim. Bakın bunlar düzeldi. Alt alta gelmeye başladı. Şurada taştıktan sonra yeni bir satırla devam etti. Bunu da yapın arkadaşlar. Geçenlerde bir özellik daha keşfettim. Hemen bulacağım. Format on save. Aynen, bir de şöyle bir özelliğimiz var. Şuradaki arama çubuğuna format on save yazın. Şunu tikleyeceğiz. Şimdi onun güzelliği nedir arkadaşlar? Şimdi mesela siz kod yazdınız. Kodlarınız şöyle çok düzensiz bir şekilde durduğunu hayal edin. Bu arada videoda bir problem var mı bakayım. Yok. Şimdi bu kodlarınızı toplamak istiyorsunuz değil mi? Düzenlemek istiyorsunuz. Bunun kısa yolu neydi? Alt Shift F'di değil mi? Bakın Alt Shift F yapıyorum. Kodlarım düzenlendi. CTRL Z yapıyorum. Geri geldim. Ama ben sürekli Alt Shift F yapmak istemiyorum. Ben kodlarımı kaydettiğimde CTRL S yaptığımda kodlarım otomatik olarak düzenlensin demek istiyorum. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Format on save diyorsunuz. Buradaki bu tike bastığınızda bunun anlamı şu. Sen CTRL S yapıp kodlarını kaydettiğinde ben senin kodlarını otomatik bir şekilde onu prettier yapacağım, düzenleyeceğim demek arkadaşlar. Bakın şimdi CTRL S yaptım. Kodlarım otomatik olarak düzenlendi. Sürekli Alt Shift F ile uğraşmayacaksınız. CTRL S yapıp nextleyin arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Geç keşfettim ama siz hemen keşfedin. Benim gibi olmayın. Şimdilik bu şekilde göstereceklerim bunlar. Bir React projesi geliştirebilmek için Node.js'i kurduk. Kodlarımızı yazabilmek için de Visual Studio Code'u kurduk. Visual Studio'da kodda hızlı bir şekilde geliştirmeler yapabilmek için bazı eklentiler kurduk arkadaşlar. Ve son olarak da bazı ayarları düzenleyerek işlemlerimizi tamamladık. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki derste de bir React projesi Visual Studio Code üzerinde nasıl açılır ve proje dizin yapısı falan biraz bunlardan bahsedeceğim. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere.